Milyonlar, emekliye ek zam, seyyanen zam gelir mi? Refah payı eklenir mi? Sorularına yanıt ararken, ekonomist Nedim Türkmen, Cumhurbaşkanı Erdoğan üstünü tamamlayacaktır, dedi, emekliye ek zam için tarih ve oran verdi. Emekli maaşlarıyla ilgili beklenen zam oranı belli oldu. TÜİK, milyonlarca emeklinin iki bin yirmi dört maaşlarına doğrudan etki edecek olan Aralık ayı enflasyonunu açıkladı. TÜİK'in açıkladığı verilere göre Aralık ayında enflasyon yüzde iki virgül doksan üç, altı aylık enflasyon yüzde otuz yedi virgül elli yedi, iki bin yirmi üç yılı enflasyonu ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi oldu. Enflasyon rakamlarının ardından emekli maaşlarına iki bin yirmi dört yılı için en az yüzde otuz yedi virgül elli altı oranında zam yapılacağı kesinleşmiş oldu. Ancak şimdi de gözler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çevrildi. Asgari ücret, memur ve memur emeklilerine yeni yılda hemen hemen yüzde ellilik zam yapılması sonrası milyonlarca S S K ve Bağ-Kur emeklisi de beklenti içine girdi. Emekliye ek zam olacak mı? iki bin yirmi üç yılı enflasyonu ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olması sonrası emekli maaşlarına gelecek yüzde otuz yedi virgül elli altılık emekli zammı tartışmalara neden olurken, beklenti ise bu oranın daha da yükseltilmesi yönünde. Bunun için tüm gözler ise şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrildi. Sözcü T V'de konuşan ekonomist Nedim Türkmen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekli maaş zammına ekleme yapacağını belirterek hem oran hem tarih verdi. Türkmen, Cumhurbaşkanı Erdoğan üstünü tamamlayacaktır, diye konuştu. iki bin yirmi dört memur zammı ne kadar? S S K ve Bağ-Kur emeklileri yüzde otuz yedi virgül elli yedi zamma hak kazandı. Memur ve memur emeklileri de yüzde on beşlik sözleşme zammına ek olarak yüzde yirmi dokuz virgül yetmiş dokuz enflasyon farkı alacak. Aylık enflasyon ile birlikte memur ve memur emeklilerinin aylıkları enflasyon farkı dahil artışları yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oldu. Maaş farkı ne zaman yatacak? Maaş artışlarına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin.